Merhaba arkadaşlar, merhaba ben Nergis. Bugün günlerden Perşembe, küçük bir video ile sizleyim. Şimdi işe gidiyorum her zamanki gibi, işte görüyorsunuz onu da. Bugün Perşembe, biraz abartmak istemedim ama bu abartmamış halimse abartmış halim nasıl olur acaba? Ben şöyle döndürdüm. Ee, bu büstiyeri çok seviyorum. Yani şu göz kısmı zaten kapalı. Ee, onun dışında ayna biraz kirlenmiş. Çocuk el izi var. De böyle kısa topuk stilettolarım var. Böyle yüksek bel etek. Ee, büstiyer görüyorsunuz. De böyle. Bugün Perşembe, böyle kafama göre. Ama kalabalık olacağına gene de inanıyorum. O yüzden biraz arkadaşlar böyle giyiniyorum aslında biraz da. Ee, güzel şarkılar geçtik. Onları yapacağız. Nergis Akar'la Her Tarz kanalımızda takip ederseniz eğer çok güzel şarkılar var. Dinlersiniz, dinlemiş olursunuz. Elimizden geldiğince işimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla. Benim birlikte çalıştığım müzisyen arkadaşım da iyi, gayet başarılı. Her şey var. Yani altyapıdan tutun, altyapı programı e, indirip e, şarkıların müziklerini alıp işte altyapı hazırlama, sahnede kayıt yapma, playback olayları, <laughs> e, çalgısı çok güzel, repertuarı çok geniş. E, birbirimizi tamamlamış oluyoruz. Sesi de güzel ayrıca. Takip ederseniz, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bugün böyle ceket giyineyim dedim. Çünkü hava gene bugün de biraz serin gibi. Dün zaten bluz giyinmiştim. Ondan önceki günde bluz giyinmiştim. Ama bugün en azından bir ceket alayım dedim şöyle üstüme. Ee, ben kapatayım videoyu çünkü şimdi arkadaş gelir. Ama takipte kalın arkadaşlar. Yarın cuma, cuma şıklığı. Hmm, ne giyinirim bilmiyorum. Henüz bir fikrim yok ama biraz abartacağım ve postiş kullanacağım kesin. Çünkü hafta sonları ben sahnemde abartıyorum. Yani e, biraz ağır bir göz makyajı, işte biraz postiş, biraz da yüz makyajını çok abartmıyorum arkadaşlar. Ama göz makyajını falan abartıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşeceğiz.